Poz mu veriyorsun sen?
Bumbu.
<laughs> Bomba ne lan? Masayı çizmesene oğlum, buraya çizsene. Buraya çiz. Selamun aleyküm. Efendim kanalımıza hoş geldiniz. Yeni kanalımıza. Baya farklı bir kanal oldu. Son harfi değiştirince acayip değişiklik oldu. Neyse, şaka bir tarafa, YouTube kanalımızı kapatmıştı biliyorsunuz. Ee, onun sebebi de sanırım, yani kesin bir şey söylemeden halen affiliate linkleri var ya, hani Amazon'dan falan o linkler. Her videonun altında ben işte ekipmanlarımın linkleri bunlar diye yaklaşık bir on beş tane link paylaşınca son bir on on beş tane videoda o şekilde vardı. Hatta hepsini editleyip öyle yaptım. Böyle çok sivri zekalı olunca videoların hepsi gitti. Kanalı kapattılar. Neyse, kural ihlali dedikleri de o yani. Bir sürü e, linkin olması. Bu kadar. Başka bir şey yok. Kanalda zaten hepsi kendi yayınımda yani kimseden copyrighted content falan da kullanmadık. Neyse, velhasılı kelam artık kanalımız bu arkadaşlar. Şimdi ben bir market alışverişi yapacağım. Az önce gördüğünüz bir küçük liste yaptım evde. Onları alayım. Ee, size de burada açılan, yeni açılan bir marketi göstermiş olayım. Hadi bakalım gidelim. Bu arabayı da size hep gündüzleri göstermek nasip oldu. Şöyle geceleyin de bir kere olsun. İçini şöyle göstereyim kısaca. Ben ışık şeyini seviyorum da. Şu ön taraf sarı olmasa daha güzel olurdu ama şuraya sarı daha çok yakışıyor tabii. Evet efendim, marketin oraya geldik. Ee, daha önce bir market videosu çekmiştim. Yemin ediyorum editlerken başım döndü ya, mahvoldum. İnşallah bu sefer çok fazla sarsmadan telefonu çekmeye çalışacağız. Marketin adı OK. Everyday Low Price diyor. Burası bayağı bir uygun bir market. Buradan araba alabilmek için şuraya para yerleştirmek gerekiyor. Bir tane aldık mı yeter herhalde. Şimdi şöyle bir bakalım genel olarak. Market bu şekilde koridorlardan oluşuyor. Bundan yaklaşık on on beş tane koridor var. Listemize bir bakalım. Listemizi bulabilirsek. Önce listemize bakalım. Süt lazımmış dört paket, peçete, marul, salatalık, iki, ikili pil lazım, domates, patates, çok al demişiz on tane. <laughs> Şeker sarı paketten, cips, kola. Evet, başlayalım. Şimdi şu gördüğünüz solda bir sürü sebze var falan var burada. Ee, şu şekilde de satılıyor bu lettuce marullar. Marul işte. Bu yani şurada yarım marul var yok. iki yüz seksen yenmiş. İyi ki everyday low price. Yoksa var ya ayvayı yediydik yani. Heh, domates dedik. Domatesler var.
Şimdi diyor ki bunun bir paketi dokuz yüz seksen yen. Lan ne oldu bu domatesler arkadaş? Şimdi salatalıklar ucuz görünüyor. Domatese tekrar bakacağız. Salatalık ee, kaçlı? Üçlü. Üç tanesi yüz otuz sekiz yen. İki tane alalım bari. Altı tane salatalık alalım. Şöyle. Ee, domateslerden de hadi bir tane alalım. Hanım al dedi. Demek ki bir şey lazım. İki tane almayalım şimdi. Şu yukarıdaki salatalık tanesi otuz dokuz yen diyor. Yani otuz dokuz yen de bir lira yapıyor bu arada. Bundan alsak nasıl oluyor? üç tanesi. Zaten orada yazmış. Tane başı kırk altı yene geliyor diyor. Şundan o zaman biz ne yapalım? altı tane şuradan alalım. Bunu bırak geriye. Zaten bu da aynı kalitede. Sadece paketlenmemiş. Hadi yine bir lira kârdayız. Aa, bulduk. Marul bulduk. Tanesi doksan sekiz yen marulun. O zaman en az kaç tane alalım? doksan sekiz. Genelde yüz elli yen civarı oluyor marullar. Hazır ucuz bulmuşken üç tane alsak bitirene kadar dayanabilir mi? Yani neyse iki tane alalım. iki tane yeter gibi şimdilik. Şurada da daha farklı bir marul var. Yani doksan sekiz yen. Şöyle e, beyaz lahanalar var. iki yüz yen yaklaşık. yüz doksan sekiz yen diyor. Brokoli var. Tanesi doksan sekiz yen. Tanesi doksan sekiz yen. Bir tane alalım o zaman ya. Şöyle taze taze bahçeden yeni koparılmış. <laughs> Neredeyse bahçe. Bakın size pırasa göstereyim. üç tanesinden yemek olmuyor. Bir tencere falan çıktığı yok. Ama iki yüz yen. Şöyle görüyor musunuz? iki yüz yen diyor. Yukarıdakinin de tanesi seksen dokuz yenmiş. Pırasanın. <laughs> Ben sevmezdim küçükken. Nefret ederdim hatta. Evet, patates al demişti hanım. Çok al demişti. Öyle beş tane alma dedi. Bir pakette beş tane var. yüz doksan sekiz yenmiş. Biz de iki paket alırız o zaman. yüz doksan sekiz yen pahalı ya. Bugün niye pahalı lan bu? Hani everyday low price'tı hakikaten. Şunu bırak. Şunun ortadaki küçük. Ha, bunda altılıymış. Altılı çıktı. Bir tane kârdayız. O zaman başka altılı bakalım. Bunlar hep altılı ya. İlkini yanlış saymışım ben. Başka ne yazdık ya? Bir dakika tekrar bakalım. Ne aldık? Domates aldık, patates aldık, çok aldık. Şeker alacağız, bunları alacağız. Salatalık aldık. Evet, bu, bu koridorda soslar var. Şöyle devam edelim. Sağ tarafta kurutulmuş küçük balıklar var. Hamsi gibi. üç yüz gramı üç yüz seksen yenmiş. Çok da pahalı değilmiş demek ki. Şimdi ben şeker arıyorum ama şeker burada olmayabilir. Tabii bunlar hep sos falan var. Sirke var, yağ var şu aşağılarda. Burada yiyecek bitiyor. Karşı taraf temizliğe geçiyor. Çocuk bezi vesaire. Şuradan dönelim. Belki bu aradadır. Burada bakalım. Bu benim ikinci gelişim buraya da. Hakikaten bilmiyorum ya çok ne var ne yok, nerede var.
Şimdi şunlar. Şu arkadaşlar kepek şeker midir nedir? Bundan kullanan insanlar var. Bu mesela insan kullanıyor bunu. Ne kullanacak başka? Bunun daha az kalorili olduğunu söylüyorlar. Rengi biraz daha atık. Bu da beyaz şeker. Bana sarı paketlendi. <laughs> Ben o sarı paketi nerede bulayım ya? Şu tarafımda da gene hızlı döndürüyorum değil mi? Şu tarafımda da ton balıkları var böyle. Mesela şu dörtlü ton balığı paketi ne kadarmış? iki yüz seksen altı yen diyor. yüz gramı yüz iki yene geliyormuş. Altta da şurada yazıyor. yüz gramı yüz iki yen diyor. Şurada yağlar var. Burada ayçiçek yağı bulamıyorsunuz arkadaşlar. Hepsi kanola yağı böyle. Yani burada helal market var bir tane. Sri Lankalı bir market. Ben oradan alıyorum beş kilo. Türk yağı, ayçiçek yağı. Markasını unuttum da üstünde Türkçe yazıyordu. Şöyle bakalım, burada cup noodle'lar falan var. Ramenler vesaire. Bunlar e, Japonlar için yani lunchların vazgeçilmezi gibi bir şey oluyor. Çünkü kimsenin vakti yok gibi. <laughs> Hemen sıcak suyu atıyorsunuz içine. Oluyor size. Noodle, ramen, soba neyse artık içindeki oluyor. Şurada et soslu falan fişman da var yiyenler için. Normal. Bakın burada ne diyor? Noodle diyor. Çorbasıymış. Noodle çorbası. Devam edelim. Makarnalar var solda. Bazı marketlerde Türk makarnaları görmek gayet sıradan bir şey. Türk makarnası çok gördüm ben. Ama bu markette yok sanırım. Bu çok international bir market değil. Öyle market. Şurada İtalyan makarnaları var aşağıda. Göstereyim size. bir kilo spagettinin fiyatı indirimli diyor. Price down diyor. üç yüz elli beş yen. bir kilo spagetti üç yüz elli beş yen. on iki on üç lira yapıyor. İnşallah şeker bulabilirim. Bulamazsam daha sonra başka bir yerden alırım. Bulduğum, bildiğim bir market var. Burada baharatlar falan var. Vallahi hangisi ne diye sor bir bilsem. Ginger falanmış ya. Ginger'a benziyor üstündeki. Zencefil mi? Zencefile benzemiyor değil. Benziyor. Karşı tarafta et var. Ee, buradan et alamıyoruz tabii. Bunlar helal falan değil. Helal kesim de değil. Tabii bunu umursayanlar vardır, umursamayanlar vardır. Ayrı konu. Daha önce tartışılmıştı önceki kanalda. Ee, biz umursuyoruz arkadaşlar. Almıyoruz. Kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz? Ne geri kafalı diyenler de olmuştu tabii. Enteresan. Buradan bir cips aldık. Başka ne alacaktık? Bir tane daha cips. Heh, şu, şu cipslerden alacaktık.
Bakın burada çakma Pringles gibi bir şey var böyle. Chips. Chips Star. Ee, yüz kırk altı yenmiş. Burada da barbekülü Pringles var. elli dokuz yenmiş. Biz onlardan almıyoruz. Evet, şu cipslerden alacaktık. Ee, şimdi bunun iki çeşidi var. Yeşil ve kırmızı. Yeşilin içinde e, sakıncalı maddelerden var. Biz şu kırmızısından alalım bir tane. Tamam, iki tane cips etti. Evet, dodesine başka ne alacaktık? Şuradan Doritos alalım bir tane. Ben bunları seviyorum. Neyse, iki tane alalım. Zaten en ucuz cips bu. Gördüğünüz gibi. elli beş yen. Devam edelim. Şurada tatlı patlamış mısırlardan var. Şekerli. Şurada acılı cipslerden var aşağıda. Şöyle devam edelim. Burası cips reyonuydu. Şu zerolardan alalım bir tane. iki litrelik zero'nun fiyatı da yüz yirmi sekiz yen. Bunu buraya nasıl koyacağız lan? Şu brokoli ezmeli. Evet, ama Mustang. Tekrar bakalım neymiş. Süt alacakmışız. Peçete alacağız. Marul aldık, salatalık aldık, pil alacağız. Cips kola şeker, şeker alalım ya. yedi yüz mililitresi altmış beş yen arkadaşlar. Şu küçük sularda beş yüz elli mililitre. <laughs> Ne enteresan değil mi? Türkiye'de standart beş yüz var. Burada yok yedi yüz, beş yüz elli. Bazen görüyorum altı yüz otuz, dört yüz elli mililitre. Enteresan enteresan şeyler var. Bak bunlar beş yüzmüş. İyi. Evet, donmuş yiyecekler reyonuna geldik. Şöyle sağlı sollu donmuş yiyecekler var. Şu mısırlardan alıyoruz biz bazen. İşte hanım bazen pizza falan yapıyor evde. Onun üzerine falan atıyor. Veya Bera yiyor. Bardakta mısır yapıyoruz. Bera bayağı seviyor mısırı. Şöyle devam ediyorum. Buradan bir şey alacağız mı? Arka reyondan alacağız. Neyse hadi ileriden devam edelim. Tekrar dönelim. Süt alacağım. Burada süt var mıdır? Burada yoğurt var. Süt bir arka taraftan var. yüz yirmi bir yen şu yoğurt. Bizim daha önceden de göstermiştim size. Evet, sütlerin oraya geldik. Ee, biz hangi sütten almıştık ya geçen yine? Şimdi yüzde yüz olmasına dikkat ediyoruz sütlerin. Evet, bizim aldığımız sütler bitmiş. Neyse, ben yarın Create'e gideceğim herhalde. Oradan alacağım. Şeker de yok. Onları diğer marketten alırım. Şöyle devam edeyim. Küçük pillerden lazım Bera'nın kitabına. Şimdi arkadaşlar ödeme yeri burada biraz enteresan. Niye enteresan? Şöyle bir sıraya geçelim. Şöyle anlatayım size.
Amcam diyor ne oluyor ne oluyor diyor. Ne kadar ben diyor. Şimdi şurada şey var. Ee, görüyorsunuz eleman okutuyor. Arka tarafta da parayı öde ödeyeceğiniz yer var. Yani parayı kasiyere vermiyorsunuz. Şu hemen ilerideki ekran görünüyor. Orada bankamatik gibi. Şimdi oradan o şekilde ödeyeceğiz. Şu kasiyerin sağında solunda görüyorsunuz yukarıda küçük kameralar var. Bir de en arkada daha büyük kameralar var. Bayağı kamera döşemişler. Bu orta şeritte yukarıda da kameralardan var. Şunu şu şekilde olanını ben Japonya'da <laughs> ilk defa görüyorum desem yeridir yani. Şu küçük pilden bulabilir miyiz ki yani acaba? Burada piller var ama. L R kırk dört değil mi? L R kırk dört pili. L R kırk dört var mı burada? Varmış ya. Aha işte burada. L R kırk dört bir, L R kırk dört iki. Tamam. Bakın ne kadar da kolay bulunuyor her şey. <laughs> Ya şimdi vallahi tek elde ödeyip tek size hem göstereyim hem ödeyeceğim. Nasıl yapacağım bilmiyorum.
では会計でご精算お願いいたします。お出しいたします。
Ha. Verdim şeyimizi.
と駐車券お持ちでしょうか。
Aa. Şu park kartını verelim. Ah, sumimasen. Park kartınız var mı dedi. Yukarıda kartımız bedava gelmiş oldu.
こちらを
Hay arigatou gozaimashita. Şimdi şuradaki amcamız ödüyor parasını. Ben de ödeyeceğim birazdan. Şöyle bakalım. bin altı yüz yen. bin dokuz yüz otuz bir.
レタスが両面。
iki bin yüz kırk iki.
お客様、袋はご利用でしょうか。
はい、お願いします。
いちまいろくえんですがよろしいでしょうか。
はい、大丈夫です。
かしこまりました。ではにまいですね。
はい。İki tane diyor. Şey vereceğim diyor. Ver dedim yani. altı yen tanesi.
にせんひゃくごじゅうごえん頂戴いたします。
Poşeti. Hay arigatou. Şöyle göstereyim bari. iki bin yen attım içine. beş yüz yen daha attım. Şöyle göstereyim. Hayır. Okey diyoruz. Şuradan da parayı verdik. Fişimizi de aldık. Şöyle gidelim. Ee, arkadaşlar size yakın tarihteki videolardan bahsedeyim bari. Hazır arabaya yürürken. Ne olacak? Ee, yarın nasip olursa e, dünyanın en hızlı trenini çekmeye gideceğiz. Maglev tren. Saatte altı yüz üç kilometre hız yapan. Ben de merak ediyorum bayağıdır. Sonra bir ve iki Nisan tarihlerinde de Tokyo Drift olacak arkadaşlar. Tokyo'nun göbeğinde olacak bu sefer, Odaiba'da. O drift de bayağı dünyaca ünlü bir drift. En iyi drift yarışlarından biri yani. Ah, nasip olursa onu da çekeceğiz inşallah. bir ve iki Nisan'da o da. Öyle. Şimdilik. Ee, bir de bu bir ve iki Nisan'dan önce e, Sagopa başladı direkt arabaya binince. Ee, bir de bir ve iki Nisan'dan önce. Tam tarihleri şu an belli değildi. Onu bir daha bir tarihlerini ayarlayacağım. Nasip olursa bir e, Nagoya, Osaka, Kyoto yapacağız. Oraları güneyi bir gezeceğiz. Ee, hazır Sakura zamanında oralara Sakuralıyken bir gidelim. Ee, bir de oralara gitmişken Wakayama tarafına gidip Ertuğrul Fırkateyn'in olduğu yeri, şehitliğimizi ziyaret edeceğiz. Şimdilik bunlar bir on beş günlük planlar, bakalım. Hangisi gerçekleşir, hangisi gerçekleşmez, ne nasip olur, ne olmaz. Yağmur yağar mı o günlerde, yağmaz mı? Yani yağarsa nasıl etkiler, bakacağız bakalım. Şimdilik bu kadar bizden. Hadi hayırlı akşamlar. Allah'a ısmarladık. Biz de akşam ama. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a ısmarladık. Kaf keyif.